Kapalı spor salonu alanı bölgesinde toplanan Saadet Partisi, mitinge gidecek kalabalığa açıklamalarda bulunan Saadet Partisi İlçe Başkanı Ertan Sütçü, bir haftalık bir zaman kaldı. Tüm teşkilat mensuplarımız üzerine düşen vazifeleri yerine getirecek inşallah diye konuştu.
Hitap edeceğiz, araçlara binmiyoruz. Evet. Gençlik kollarımız da bu arada alana geldiler. Gençlik Kolları Başkanımıza, yönetimine bu yoğun katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Diğer taraftan, diğer taraftan yine çok yoğun bir şekilde katılım sağlayan hanımefendilere, hanım kollarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. Belediye meclis üyesi adayımız Mustafa Karabey'i dinlediniz. Elhamdülillah bizim belediye meclis üyesi adaylarımızın her biri bir belediye başkanı gibi. Belediye başkan adayımız Salih Berber böyle bir güçlü ekiple, güçlü isimle sizlerin en güzel şekilde temsil ediyor. Onları canı yürekten tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Evet. Birazdan inşallah konvoyumuz hep beraber hareket edecek. Fakat bu kadar yoğun bir kalabalığı burada bulmuşken birkaç hatırlatmayı da yapmayı uygun görüyorum. Bir haftalık bir zamanımız kaldı. İnşallah bu bir haftalık zaman içerisinde tüm teşkilat mensuplarımız, tüm gönüldaşlarımız üzerine düşen vazifeleri hakkıyla yerine getirip inşallah gece gündüz çalışarak özverili ve fedakarca gayret göstererek tüm seçmenlerimize ulaşacağız. Gece gündüz çalışacağız. Vaktimizi karargaha ayrılmış bir şekliyle, emir komuta zincirine bağlı bir şekliyle hep beraber çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Değerli gönüldaşlarımız, şu ana kadarki geldiğimiz nokta Saadet Partisi'nin seçimlerde birinci parti olduğunu gösteriyor elhamdülillah.
Ertan Sütçü'nün açıklamalarının ardından şehir içinde tur atan konvoy Bursa'daki miting alanına gitmek için yola çıktı.
Çok değerli hemşehrilerimize, hanımefendilere, beyefendilere sağlık ve mutluluklar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.